Evet arkadaşlar, ikinci bir video yaptım. Bu da böyle Yusuf Teğen şöyle bir şey yapıyor. Şöyle tutturamadık. Olmadı, yapamadım ama şimdi yapacağım gerçekten. Yani test edeceğim nasıl yapabileceğim. Yani yapabiliyor muyum, yapamıyor muyum? Şimdi deneyelim. Kendi kendime düşürdüm ya Allah. Ay, tamam. Evet. Ama sağ tıklıyorum ya. Nasıl aga? Sağ tıklamama rağmen yani sağ tıklıyorum, sol algıladı böyle. Neyse tekrar deneyek. Neydi lan adı? Olta. Tamam. Bir de vallahi aynı benim konuşmam gibi eğer. <laughs> Neyse. Taktım ama El Fatiha. Neyse. Tekrar deneyelim. Aga tekrar deneyeceğim. Bunda da olmazsa yani videoyu Oo, oldu. Aga oldu. Tekrar tekrar tekrar. Şunu öldürek. Dışarıda kavga mı oluyor lan? Dur. Ben şuna be. Gel buraya. 1, 2, 3 ve ölmedi lan. Yusuf T videolarında şöyle bir şey yapıyordu. Adam yukarıya çıkartıyordu. Ama nedense olmuyor. Bak şöyle yüksekten yap. Yap. <laughs> Ama yaptım da şöyle tuttursam.
Hoppa ve öl. Tamam. Şimdi eğerden bir sürü alayım. Tamam. Şimdi bunu yani birçok kez test edeceğim o yüzden. Yani çünkü bir tane PvP bir arkadaşla PvP atacağız. Yeni bilgisayar alacakmış. Yani hiçbir şey tekte olmaz. Yani bak ben bir kez yine yaptım. İkinci keresine yapamam. Neyse bir tane arkadaş beni PvP'ye çağırdı. Ben de her zamanki gibi evet dedim. Çünkü niye olmasın yani. Herkes PvP atmayı sever. Yani bazılarımız sevmiyor ama ben severim. PvP'nin seviyorum yani. Neyse şimdi tekrar deneyeyim. Ya yanlış yaptım. Ara sıra böyle oluyorum yani hep. Oo, yine oldu. Tekrar. Böyle yapacağım bir süre. Siz de sıkılacaksınız ama zaten ya, koydum sayalım bunu. Yani neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Yani üçüncü videoda çekerim artık. Hatta dur, ilk videoyu çektiğim alan da şurada bakın. Burada. Hala yapabilirim. Neyse arkadaşlar. Bye bye.